Bu elim neden bu halde biliyor musunuz? Sert Nicholson yüzünden. Daha bomba atmayı bile bilmiyor. Benden bahsediyor. <laughs> Sert Nicholson. What? Come here. Ne Buraya gel diyor. Geldim Celal Baba. 3-5 kebapçı nöbetini sen yapacaksın. Yaparım tabi Celal Babam benim. Az mı Meksika kebabını yedik? Kes. Parola ne? Parola ne? İçeride. Parola içeride mi? Hayır sen sen. parola içeride. Parola sersem içeride mi? İçeride. Parolayı bilmeyeni geçirmeyeceksin. Celal baban bile bilmese geçirmeyeceksin. Bak Celal baba yaşlandın istersen seni geçireyim yani. Hayır. Neydi parola? Neydi? İçeride olan içeride. Ulan ebesine kebap yedirdi. Ben de içeride mi diyorum işte. Çavuş dik nöbete. Hey lanet olsun ellerini kaldır Celal baba ve parolayı söyle. Parola şey. Parola şey değil. Parola dur bulacağım. <laughs> Saçmalamayı kes artık. Buldum içeride mi? Hayır içeride.